Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere 6 Ekim haftasından bahsetmek istiyorum. Koç burcu dolunayı bu haftaya elbette damgasını vuruyor. Etkilerini de zaten pazartesiden itibaren hissetmeye başlayacağız. Çünkü ay dolunay fazına doğru gidiyor olacak. Haliyle duygular da yüksek olacak, hormonlar da yükselecek, vücutta ödem, şişlik bu tarz konular da yaşanabilir. Özellikle kadınlar dolunay döneminde daha hassas olacağı için beylerin biraz daha anlayışlı olması gereken zamanlardayız diyebilirim. Şimdi Balık burcunun son derecesinde ve boşlukta başlayacağız bu haftaya aslında. Dolayısıyla bazı konular, gelişmeler biraz boşlukta kalabilir. Tam net kararlaştıramayabiliriz bazı konuları, onlara dikkat etmek gerekiyor. Dolunay fazına doğru yaklaştığımız için duygular, sezgiler, özellikle olayların da ışığının daha çok yükselerek aydınlanacağı bir hafta geçireceğiz de diyebilirim. Ay saat 7.48 itibariyle Koç burcuna geçiş yapacak. Neptün'le kavuşum etkisini başlatacak. Haliyle sezgilerimiz ve iç sesimiz daha yükselecek. Daha böyle iç sesimizin yükseldiği bir sabah geçirebiliriz. Sabah henüz uyanmamış olanların göreceği rüyalarda tabii ki işaretçi olabilir. Dikkate almakta fayda var diyebilirim. Akabinde ise <clears throat> ayın Uranüs ve Plüto ile dost açılar kurarak yaratıcı fikirler, hızlı bir zihin ve kararlar adına bizi destekliyor olacak. Önemli iş ve toplantılar adına özellikle günün ilk yarısını değerlendirebiliriz. Yanı sıra işte spor yapmak, hareketli aktivitelerle ilgilenmek ve vücuttaki ödemi atmak adına da aslında yardımcı olacaktır. Merkür pazartesi günü analitik derece dediğimiz 29 derece terazide olacağından dolayı bilhassa ilişkiler, ortaklıklar ve her türlü ikili ilişki adına son dakika kritik kararlar almaktan uzak durmamız gerekiyor. Aklınızda olsun. Akşam saat 19.41 itibariyle Merkür Terazi burcundan ayrılarak Akrep burcuna geçiş yapacak. Şimdi Merkür Akrep'teyken biliyorsunuz hepimizde bir Müge Anlı havası esebilir. Olayların iç yüzünü öğrenmek, daha böyle her şeyden şüphelenmek, araştırmak, gizlenen gerçeklerin ortaya dökülmesi, yani saman altından su yürütülen işlerin ortaya çıkması gibi durumlar da Merkür'ün Akrep seyriyle birlikte özellikle ne zamana kadar? 29 Ekim'e kadar gündemde olabilir, aklınızda olsun. Yani saklanan gizli saklı her türlü şey, yalan dolan ne varsa ya da siz de yalan söylediyseniz bunlar da ortaya dökülecektir diyebilirim. Yani dikkatli olmakta fayda var. Çünkü zihnimiz adeta bir dedektif gibi kuşkucu ve araştırmacı çalışabilir. Evet, bizden saklanan gerçekler ve iki yüzlü insanların da gerçek yüzleri bu süreçte ortaya çıkacaktır. Geldik salı gününe. Ay Koç burcunda ilerlerken saat 6.47 sularında Koç burcunun 14 derecesinde bir süper dolunay meydana gelecek. Dünyaya yakınlığı nedeniyle ve Biz onu bayağı bir tabak gibi göreceğimiz için süper dolunay etkisidir bu. Koç burcunda olduğu için bir şeyleri başlatmak, yönetmek, yer yer dürtüsel davranmak, biraz da kafamızın dikine gitmek gibi, dürtüleri kontrol etmekte zorlanmak gibi durumlar oluşabilir. Anın haritasında Terazi burcu yükseliyor ve Koç burcu haritada 7. evde. Neydi 7. ev? İlişkiler, ortaklıklar, her türlü partner ilişkisi, evlilikler ve avukatlık işleri de aynı zamanda. Yani avukatınızla alakalı bir süreç varsa bununla alakalı bir sonuçlanma, davanın daha görünür olması, ortaklı işlere gireceksiniz, ortağınızla alakalı sizden gizlenen gerçekler varsa onların ortaya çıkması, ilişkilerde sabrettiniz, susamıyorsunuz ve buranıza kadar geldiyse artık onları ortaya dökülmesi, konuşulması, ya herru ya merru durumları, yani ya bitiriyoruz ya tamam ya da devam ediyoruz gibi. Aynı zamanda yeni ilişki başlangıçları, evlilik teklifleri ya da boşanmalar da bu ilişki dolunayının akabinde gelecektir. Özellikle Mart ayına bir bakın. Mart ayındaki gündeminiz her neyse 2025'teki onunla alakalı bazı sonuçlanmalar da bu dolunayla birlikte gün yüzüne çıkacaktır. Yani birçok evlilik ve ilişki sınavdan geçecek de diyebiliriz. Sonrasında ne var? Merkür Akrep'te olduğu için Neptün'le üçgen, Plüto'yla kare açı yapacak bu dolunayda. Bu da sezgilerimiz yükselecek, bize yol gösterecek ama bunu doğru kullanmamız gerekiyor. Yıkıcı ve yaralayıcı davranışlardan, kelimelerden uzak durmak gerekiyor. Çünkü buradaki Plüto karesi bizi manipülasyonlara, manipüle edecek insanlara sürükleyebilir. O nedenle gaza da gelmemek gerekiyor. Böyle olduğu için özellikle de ev, aile ve geçim konularında özellikle şiddetli yüzleşmeler yaşanabilir. Ekonomik krizler, ailedeki intihar oranları, kadına şiddet gibi durumlar da maalesef bu dolunayda ortaya çıkacağı benziyor açıkçası. Şimdi böyle olduğunda gerek ilişkilerde gerekse fiziksel aktivitelerde işte kırıklıklar, sakatlanmalar, kalp kırma ve sert durumlardan uzak durmakta da fayda var diyebilirim. Lütfen dürtülerimizi bu dolunay haftasında dizginleyelim. Akşam saatlerinde ayın Jüpiter'le olan karesi meydana gelerek bu da biraz aile içi şiddet, tartışma, agresyon, büyük tartışmalar ve abartılı olaylar adına bizi uyarıyor. Dikkatli olalım, kalp kırmayalım. Geldik çarşamba gününe. Saat 8:13 itibariyle Ay artık Boğa burcuna geçiş yapacak. O dolunayın etkisi biraz daha dağılmaya başlayacak. Çünkü Ay Boğa'dayken biraz daha keyfimize, rahatımıza, konforumuza düşkün oluruz. Parasal konular, ekonomi konuları daha çok gündemde olur. Burada parayı tutmak, birikim yapmak, yatırım konuları bunlar gündemde olacaktır. Alışveriş, güzellik, estetik ve konfor ihtiyacı ön planda bir gün geçirebiliriz. Ayın ilk yarısında, günün ilk yarısında Ay Plüto ile kare yaparak akabinde ise Merkür'le karşıtlığa gidecek. Bu da tartışma, aksilikler, para piyasalarındaki spekülatif hareketler, yani borsa bayağı bir iniş çıkışlı olabilir ve sert söylemler adına da gündemi kızıştıracaktır, özellikle siyasilerin sözleri.
Bakalım Trump bu hafta neler yumurtlayacak onu da göreceğiz. Haliyle burada yatırımlar ve alım satım konusunda dikkatli yönetilmesi gereken bir gündeyiz. Çünkü zemin bayağı bir kaygan olabilir. Alışverişten uzak durmakta fayda var. Doğru bir gün değil açıkçası. Gün genelinde ise Venüs Jüpiter'le sekstil açıya gidecek. Bu güzel. İşte düzen kurmak, ailesel konulara yönelmek, parasal konularda derin analizler yapmak adına bizi destekleyecektir. Gece saatlerinde ise Ayın Mars'la karşıtlığı var ki bu da kaza, sakatlanma, kavga, şiddet içeren olaylar, patlamalar ve hani bu tarz kalp kırmaları da maalesef neden olabilir. Ya bu nedenle çok geçe kalmadan çarşamba günü tamamlamakta fayda var diyebilirim. Geldik Perşembe'ye. Ay Boğa burcunda yolculuğuna devam ederken öğle saatlerinde ay düğümleriyle olan dost açıları sayesinde daha uyumlu, işbirlikçi ve kadersel olarak destekleneceğimiz işlere odaklanabiliriz. Hazır Venüs-Jüpiter sekstili devam ediyorken burada hani bunu da göz önünde bulundurursak hem ruhsal çalışmalar, maneviyat hem de ekonomik araştırmalar adına da güzel sonuçlar elde edebiliriz. Çünkü biliyorsunuz ikisi de finans göstergelerinden Venüs Jüpiter'in bir küçüğü, Venüs küçük paraları, Jüpiter büyük paraları ifade ederken ikisinin arasındaki sekstil açı kiminin yatırım tüyoları alması ya da işte bazı kağıtlarla alakalı tüyoların olması, bunların hiçbiri tabii ki <laughs> ekonomik tavsiye değil, astrolojik göstergelerdir, aklınızda olsun. İlişkilerde de huzur arayışı, bolluk, bereket arayışı, yardımlaşmak yanı sıra merhametli olmak adına bizi destekleyecektir. Hem ruhsal çalışmalar hem ekonomi adına bayağı hareketli bir gün geçirebiliriz. Yani bolluk, bereket, huzur, ilişkilerde güzel gelişmeler adına da pozitif bir gece geçirebiliriz. Tam da Perşembe gecesine uygun bir gece gözüküyor. Yanı sıra işte sosyalleşmek ve ilişkilerde de daha yapıcı olmak adına destekleneceğiz. Geldik Cuma gününe. Ay Boğa burcunun son derecelerinde yolculuğuna devam ederken erken saatlerde Satürn'le sekstil yaparak bizi güne başlatacak. Bu sayede güne erken başlayacak olanların sağduyulu ve kalıcı kararlar alması adına destekleniyor olacaklar. Kısa bir boşluğun ardından Ay saat 8'e 12 geçeden itibaren İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Haliyle zihnimiz, hareketlerimiz, düşüncemiz daha böyle hareketlenecek, biraz hiperaktif olabiliriz. Zihnimiz çok hızlı çalışabilir ayın İkizler'deki seyahati. İkizlere geçer geçmez Neptün'le sekstil, Uranüs'le kavuşum yapacak. Demektir ki yaratıcı fikirler, proaktif bir iletişim ve sürprizlere açık bir sabah geçirebiliriz. Çünkü Ay-Uranüs kavuşumunda beklenmedik sürpriz gelişmeler olabilir, duygu durumlarında değişiklikler olabilir, son dakika plan iptalleri yaşanabilir. Dolayısıyla B planınızın olmasında fayda var Cuma günü. Öğleye doğru Ay Plüto ile bir üçgen açı meydana getirerek daha böyle karizmatik, etkileyici ve hani ikna edici olabiliriz. Özellikle satış pazarlama alanındakiler için bayağı bereketli bir gün olabilir. Öğleye doğru ise Ayın Plüto ile Üçgen açısında sayesinde işte iletişim, sosyalleşme isteği ve bilgiyi yayma adına hareketli bir gün geçireceğiz. Venüs'ün Satürn'e karşıtlığa gidişi özellikle özdeğer duygusundaki zayıflamalar, karamsarlık, melankolik bir ruh hali, daha böyle düşük hissetmek gibi günün geneline de etki edebilir. Buna çok kapılmayalım. Ayrıca alışveriş ve para piyasalarında da dalgalanmalar yaşanabilir. Zemin kaygan, dikkat. Venüs-Satürn karşıtlıklarında insanlar öz değerini, öz saygısını, seviliyor muyum, sevilmiyor muyum, bana değer veriliyor mu, verilmiyor mu bunları sorgularlar. Özellikle çalışansanız ve maaş zamı isteyecekseniz uygun bir gün değil. Özellikle onu söyleyebilirim. Çünkü kendinizi daha böyle ezik demiyor ama eksik hissederek sanki hak ettiğiniz ücreti dile getirememenize neden olabilir. Geldik cumartesi gününe. Ay İkizler Burcu'nda yolculuğuna devam ederken duygularımız gibi ruh hallerimiz de epey değişken olabilir. Çünkü Venüs-Satürn karşıtlığı derecesi derecesine cumartesi gündeme geliyor. Nedir bu? Kararsızlık, değersizlik hissi, melankolik bir ruh hali, sevilmiyormuş gibi hissetmek, bu nedenle alıngan olmak, gereksiz şeyleri büyütmek, buluttan nem kapmak gibi de diyebiliriz. Öğle saatlerinde ise ayın ay düğümleriyle karesi de meydana gelince kadersel yol ayrımları ve ilişkilerde sorgulamalar başlayabilir. Neyse ki akabinde meydana gelecek olan ayın güneşle bir üçgen açısı var ki bu da işlerimizi ve ilişkilerimizi yoluna koymak, belli bir dengeye oturtmak adına bizi destekleyecek. Tam da cumartesiye yakışır bir şekilde sosyalleşmek, dışarı çıkmak, spor gibi aktivitelerle ruh halimizi dengelememiz de gayet olası gözüküyor. Geldik pazar gününe. Ay boşlukta uyanacağız. Haliyle yönsüz, dalgın, uykulu ve kararsız bir ruh haliyle güne uyanabiliriz, başlayabiliriz. Ama geç uyanacaklar için ay saat 9.37'den itibaren Yengec burcuna geçecek. Tabii ki ev, aile, yuva, anne ile ilgili konular ön plana gelebilir. Özellikle evde daha çok zaman geçirmek isteyebiliriz. Tembellik hissiyatı artabilir. Yemek pişirmek isteyebiliriz, ev işleri. Lakin ayın Neptün'le bir kare açısı var ki bu da mevcut planlardaki iptallere, kanma ve kandırılmalara, işte kırılgan bir ruh haline, hayal kırıklıklarına neden olabilir. Yani olayları kişiselleştirerek daha fazla alıngan olmayalım ve her duyduğumuza da inanmayalım. Çünkü Ay Neptün karelerinde insanların yalan söyleme durumları biraz daha yükseliyor, aklınızda olsun. Sonrasında ne varmış? Akşamın ilerleyen saatlerinde ise Ay Merkür'le üçgen açıya gidecek ki bu da güzel. Duygularımızı ve düşüncelerimizi daha rahat ifade etmemiz adına bizi destekleyecek. İşte içimizi dökmek, dertleşmek, terapi almak, işte yardımlaşmak adına fikirsel olarak oldukça destekleyicidir. Çünkü ne düşünüyorsak, ne hissediyorsak bunları çok daha rahat kelimelere dökebiliyor olacağız. En azından haftayı böyle kapatıyoruz. Böyle bir hafta bizi bekliyor arkadaşlar. Yani bu dolunayı daha kolay atlatabilmek adına bol bol işte topraklanmak, Laf dalaşlarına girmemek, söz düellolarından özellikle uzak durmak. Çünkü Merkür Akrep'te çok zehirli ok gibi konuşulabilir. Yani susar susar böyle öyle bir kelime söyler ki hani yılan soksaydı daha iyi diyebilirsiniz. O açıdan biraz daha dikkatli, parasal konularda özellikle dediğim gibi yatırımlar adına çok dikkatli olunması gereken bir hafta. Piyasalar epey bir dengesizleşebilir. Koç burcu dolunayı ile alakalı videoyu elbette çekeceğim salı gününden önce. Muhtemelen yarın akşam yayında olur. Kendinize çok iyi bakın. Duygularınızı, hormonlarınızı ve tabii ki özdeğer hissinizi biraz daha dengede tutabileceğiniz bir hafta dilerim. Hoşça kalın.